Adizle Baba.
Kırmızı Ayakkabılar. Bir zamanlar uzak diyarlarda sevimli mi sevimli Karen adında bir kız yaşarmış. Annesiyle beraber küçücük bir evde yaşayan Karen çok mutlu bir kızmış. Merak ettiği her şeyi annesine sorarmış.
Anne, gökyüzündeki bu parlak ışıklar nedir?
Onlar birer yıldız Karen. Yeryüzünde artık göremediğimiz herkes birer yıldıza dönüşür. Ve böyle parlar.
Karen'ın sadece bir tanecik oyuncağı, bir tanecik elbisesi ve sokakta giydiği bir çift tahta terliği varmış. Annesinin ona yaptığı tahta terlikler ayaklarını çok acıtırmış. Bir süre sonra Karen'ın annesi çok hastalanmış. Karen annesine ilaç almak için şehre indiğinde yol kenarında kutu içinde bir çift kırmızı ayakkabı bulmuş. Ayakkabılar öyle güzel parlıyormuş ki Karen dayanamamış ve ayakkabıları da alıp evine gitmiş.
Anneciğim bak, bunları yol kenarında buldum. Çok güzel değil mi? Tam bana göre. <laughs>
Bunlar bir başkasına ait olabilir Karen. Hemen götürüp aldığın yere bırakmalısın.
Ama sahibi olsaydı bunları kutuyla oraya bırakmazdı ki.
Belki de sahibi fark etmeden düşürmüştür.
Düşürmeseydi o zaman. Bunları ben buldum. Artık benim ayakkabılarım oldular.
Yavrum, beni iyi dinle. Şu an sana yeni ayakkabılar alamayabilirim, evet. Ama sırf bu yüzden de başkasına ait bir ayakkabıyı giymeni istemem. Lütfen inatçılık yapma ve bu kırmızı ayakkabıları giymeyeceğine söz ver.
Karen üzülerek kırmızı ayakkabıları giymeyeceğine dair annesine söz vermiş ve onları yatağının altına saklamış. Aradan aylar geçmiş. Karen bir gün eve geldiğinde annesini yatağında görememiş. O an annesinin de artık gökyüzünde parlak bir yıldız olduğunu anlamış. Ertesi gün annesinin cenazesine giderken Karen o kırmızı ayakkabıları giymiş. Cenazeye gelenler Karen'ın ayakkabılarından gözlerini alamamışlar. Ancak Karen bu durumu umursamamış. Çünkü ayakkabılarını çok seviyormuş. Tam o sırada mezarlığın önünden iyi kalpli yaşlı bir kadın geçiyormuş. Küçük kızın kimsesiz kaldığını öğrenen bu yaşlı kadın onu evlat edinmek istemiş.
Benimle gel güzel kızım. Büyüdüğünde başarılı ve güzel biri olman için elimden gelen her şeyi yapacağım.
O günden sonra Karen yaşlı kadınla beraber yaşamaya başlamış.
Karen, annenin cenazesinden beri bu ayakkabıları giyiyorsun. Onları artık çıkarman gerek. Çok kirlenmişler.
Hayır, ben kırmızı ayakkabılarımı çok seviyorum.
Ah Karen, bu kadar inatçı olma. Hadi değiştir ayakkabılarını. Ben sana daha güzelini alırım, söz.
Karen ona karşı bir sürü iyilik yapan yaşlı kadını kıramamış. Sonunda kırmızı ayakkabılarını çıkarıp çöpe atmış. Günler günleri kovalamış. Yeni odasında yeni elbiseleri ve oyuncaklarıyla oynayan Karen'a yaşlı kadın bir çift yeni ayakkabı almış. Ama Karen bu ayakkabıları hiç sevmemiş.
Ama bunlar mavi renk ayakkabı. Çok çirkin. Hiç sevmedim.
Karen kırmızı ayakkabılarını çok özlüyormuş. Aradan yıllar geçmiş. Karen genç ve güzel bir kız olmuş. Fakat inatçı tavrı hiç değişmemiş.
Ben bunu giymem. Çok kötü.
Ama ben bunu senin için örmüştüm.
Ben bu yemeği asla yemem. Bana patates kızartması yap.
Bir lokmacık alsaydın bari yavrum.
Karen karnını doyurmadan sofradan kalkınca yaşlı kadın çok üzülmüş. Onun için patates kızartması yapıp odasına kadar götürmüş. Karen ise o sırada artık ayağına küçük gelen mavi ayakkabılarını çıkarıyormuş.
Gördün mü? Bak her şey küçük geliyor. Artık büyüdüm.
Peki, gel o halde sana yeni kıyafetler ve ayakkabı alalım.
Bunun üzerine yaşlı kadın ve Karen mağazaya gitmişler.
<gasps> Çocukluğumdaki ayakkabılarım. Kesinlikle benim olmalılar. Bunları alalım.
Karen, kırmızı ayakkabılardan vazgeç artık. Bir cenazeye katılacak olursan bunları giyemezsin. Saygısızlık olur. Sana sadece bir çift ayakkabı alabilirim. Hadi şu siyah olanları satın alıp eve dönelim. Çok yoruldum, ayaklarım ağrıyor.
Bana ne? Eğer iki ayakkabıyı da almazsam bundan böyle her yere yalın ayak yürürüm.
Ah kızım ah, keşke bu kadar inatçı olmasan.
Yaşlı kadın Karen'a iki ayakkabıyı birden alınca tüm parası bitmiş. Bu yüzden de eve kadar yürüyerek gitmişler. Yaşlı kadının ayakları yol boyunca çok ağrımış. Hatta üzüntüden gözyaşlarını tutamamış. Karen ise yaşlı kadını ardında bırakıp yeni kırmızı ayakkabılarıyla ondan önce eve varmış. Günlerden bir gün yaşlı kadın Karen'a kasabadaki bir cenazeye katılmaları gerektiğini söylemiş.
Karen, mutlaka siyah ayakkabılarını giy. Yoksa cenazeye saygısızlık olur.
Karen odasında duran siyah ayakkabılara bakmış. Bir de kırmızı parlak olanlara. Dayanamayıp kırmızı ayakkabıları giymiş. Evden çıkarken de üzerini eteğiyle kapatmış. Böylece yaşlı kadın ayakkabıları görmemiş. Ancak cenazede herkes Karen'ın ayakkabılarına dikkat kesilmiş. Çünkü eteğinin altından parıl parıl parlıyorlarmış. Kendi aralarında Karen'ın cenazede kırmızı ayakkabı giymesini konuşup onu ayıplamışlar. Söylenenler yaşlı kadının kulağına gelince kadın çok sinirlenmiş.
Sana söylediğim şeyi dinlememişsin ve yine kırmızı ayakkabıları giymişsin. Çok inatçısın Karen. Artık bu huyundan vazgeç.
O sırada yanlarından geçen yakışıklı ve genç bir lord, Karen'ın güzelliğinden çok etkilenmiş. Yanına gelip ayaklarına kapanmış ve ona iltifatlar yağdırmış.
Ne kadar da güzelsiniz. Bu güzel ayakkabılar içinde çok da narinsiniz.
Ah, lordum, beni utandırıyorsunuz.
Çok iyi bir dansçı olmalısınız. Sizi bu akşam saraydaki dans gecesine davet ediyorum. Lütfen gelin.
Lord'un bu güzel teklifinin karşısında Karen sevinçle dans etmeye başlamış. Ancak bir süre sonra Karen dans etmesini bir türlü durduramamış.
Aa, ah! Neden ayaklarımı durduramıyorum? Ne oluyor böyle?
Karen dans ederek yaşlı kadın ve Lord'un yanından uzaklaşmaya başlamış.
Karen, geri dön.
Lord bir süre Karen'ın peşinden koşsa da onu kaybetmiş. Karen'ın kırmızı ayakkabıları Karen'dan daha inatçı çıkmış. Onu 3 gün 3 gece dans ede ede dağ tepe dolaştırmış. Karen'ın ayakları öyle acımış ki her adımında çığlıklar atmış.
Aa!
Aa!
Çamura girse de, dikenli iğneler batsa da ayakkabılar dans etmeye devam etmiş.
Yeter artık. Çok yoruldum. Bundan sonra inatçı olmayacağım. Söz veriyorum. Ne olur durun ayakkabılar, durun.
Karen tüm inatçılığından vazgeçeceğini söyledikten sonra kırmızı ayakkabılar ayağından fırlayıvermiş. Karen da yere düşmüş. Çünkü bacakları çok acıyormuş. Ancak kırmızı ayakkabılar hala dans ediyormuş. Karen yakınında bulduğu bir sopa yardımıyla ayağa kalkıp eve kadar acı çeke çeke yürümüş. Evini gördüğünde mutluluktan ağlamaya başlamış. Yaşlı kadın onu kapıda karşılamış. Birbirlerine sarılmışlar.
Çok inatçı bir kızdım biliyorum. Ama artık öyle olmayacağıma söz veriyorum.
Karen inatçılığından vazgeçtikten sonra artık her şey daha iyiye gitmeye başlamış. Bir gün hiç beklemediği bir anda kapı çalmış. Gelen genç ve yakışıklı lordmuş.
Ah güzel kız. Dans gecesi sizi sarayda göremedim. Tüm şehirde sizi aradım.
Karen genç ve yakışıklı lordu görünce sevinçten havalara uçmuş. O gün Lord ve Karen'ın aşklarının başladığı gün olmuş. İnatçılığı geride bırakan Karen mutlu ve huzur dolu bir hayat yaşamış. Bir varmış bir yokmuş. Uzak mı uzak diyarların birinde Cinderella adında güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Cinderella'nın annesi uzun zaman önce vefat ettiği için onu babası büyütmüş. Cinderella'nın babası bir gün yeniden evlenince bu güzeller güzeli kızın hayatı tamamen değişmiş. Babasının evlendiği kadın iki kızıyla birlikte onların evine yerleşmiş. Üvey anne Cinderella'yı ilk gördüğü andan itibaren hiç sevmemiş. O ve kızları Cinderella'nın güzelliğini ve iyi kalpliliğini çok kıskanıyorlarmış. Cinderella'nın üvey kız kardeşleri onun kadar güzel değillermiş. Üstelik hem kaba hem de görgüsüz kızlarmış. Bir gün Cinderella'nın babası uzun sürecek bir iş gezisine çıkmış.
İşte o zaman üvey anne ve kızları Cinderella'nın hayatını kabusa çevirecek planlarını uygulamaya başlamışlar. Cinderella bahçede çok sevdiği kuşlarıyla konuşurken üvey annesi yanına gelmiş.
Bundan böyle yukarıda tavan arasında yaşayacaksın. Ev işlerinin hepsini sen yapacaksın. Bu kıyafetlerle evde dolaşmanı da istemiyorum.
Cinderella ne diyeceğini bilememiş. Çaresizce söylenenleri yapmak zorundaymış. Odasındaki bütün eşyalarını toplayıp tavan arasına yerleşmiş. Cinderella o günden sonra evin bütün işlerini tek başına yapmaya başlamış. Çok yoruluyormuş. Ama ne üvey annesi ne de kız kardeşleri onun bu haline acıyorlarmış.
Doğru düzgün sil yerleri. Bak toz kalmış.
Çamaşırları yıkamamışsın. Giyecek doğru düzgün bir şeyim kalmadı.
Cinderella'nın tavan arasındaki farelerden ve küçük penceresine konan kuşlardan başka arkadaşı yokmuş. Çok soğuk olduğu için geceleri gizlice aşağıya iniyor, sönmüş şöminenin yanına kıvrılıp orada uyuyormuş. Günler böyle geçip giderken bir gün kasabanın meydanında saraydan gelen bir duyuru okunmuş.
Prensimiz sarayda bir balo düzenleyecek. Bu baloya ülkedeki evlilik yaşına gelmiş tüm genç kızlar davetlidir.
İki üvey kız kardeş bu haberi duydukları gibi eve koşmuşlar ve annelerine haber vermişler.
Balodaki en güzel kızlar siz olacaksınız. Prens mutlaka ikinizden birini seçmeli.
Böylece hepimiz sarayda yaşayacağız değil mi anne?
Size çok güzel ayakkabılar ve elbiseler hazırlamalıyız. Yürüyün, alışverişe gidiyoruz.
Üvey anne ve kızları evden çıkıp gitmişler. Bütün bu konuşmaları duyan Cinderella arkalarından üzgün baka kalmış. Günler süren hazırlıklar sonunda üvey kız kardeşler birer elbise diktirmişler. Her gün aynanın karşısına geçip kıyafetlerini deniyor ve en güzel biz olacağız diye kendi kendilerini övüyorlarmış. Sonunda balo günü gelmiş çatmış. Erkenden kalkan üvey kardeşler hemen Cinderella'yı çağırmışlar.
Cinderella, Cinderella, çabuk buraya gel.
Neredesin sen sabahtan beri? Hadi bize banyoyu hazırla hemen.
Cinderella bütün gün üvey kardeşlerinin hazırlanmasına yardım etmiş.
Yavaş Tara, saçımı kopartacaksın.
Akşama doğru balo için tüm hazırlıklarını bitirmişler.
Çok güzel oldunuz kızlar. Çok güzel oldunuz.
Cinderella tüm cesaretini toplamış ve üvey annesine sormuş.
Ben de saraydaki baloya gelebilir miyim?
Sen mi?
Evet, davette bütün genç kızların gelebileceği yazıyormuş.
Bu kıyafetle mi geleceksin baloya? Prens hizmetçi değil, kendine güzel bir eş arıyor canım. <laughs>
Hadi hadi çıkalım kızlar. Baloya geç kalmayalım. Sen de bütün işleri bitirmeden yatayım deme.
Üvey anne iki kızını alarak saraya doğru yola çıkmış. Evde tek başına kalan Cinderella ağlamaya başlamış.
Neden ben de saraya gidemiyorum? Annem babam yanımda olsaydı bunlar başıma gelmezdi.
Tam o anda bir ışık belirmiş evin içinde. Cinderella ne olduğunu anlayamamış önce. Işığa doğru baka kalmış. Sonra ışığın içinde güzeller güzeli bir peri ortaya çıkmış.
Güzel Cinderella, sakın ağlama. Saraydaki davete sen de gideceksin.
Cinderella gözlerine inanamıyormuş. Şaşkınlıkla sormuş.
Nasıl gideceğim peki? Şu üstümün başımın haline bak.
Merak etme, sana yardım etmek için buradayım. Hadi şimdi bana bir tane bal kabağı ve 7 tane fare bul getir.
Cinderella, perinin neden bunları istediğini anlayamamış ama yine de söyleneni yapmış. Önce mutfağa gidip kocaman bir bal kabağı almış. Sonra tavan arasına çıkıp fare dostlarını peşine takıp aşağı inmiş. Peri elindeki sihirli değnekle bal kabağını çok güzel bir at arabasına dönüştürmüş. Sonra değneğini farelere çevirmiş. Farelerden biri arabacı, diğerleri de bembeyaz atlara dönüşüvermiş. Cinderella şaşkınlıkla at arabasına bakarken peri bu kez ona dönmüş. Elindeki sihirli değneği Cinderella'ya dokundurmuş ve Cinderella'nın eski yırtık giysisi muhteşem bir balo elbisesi oluvermiş. Ayağındaki terliklerse camdan yapılma pırıl pırıl parlayan bir çift ayakkabıya dönüşmüş.
Bir prensese benzedim.
Şimdi baloya gitme zamanı. Ama şunu sakın unutma. Saat gece 12 olduğunda mutlaka evde olmalısın. Çünkü saat 12'de her şey eski haline dönecek.
Cinderella, perinin söylediklerini dikkatle dinlemiş. Sonra at arabasına binmiş, saraya doğru yola çıkmışlar.
Cinderella'nın göz kamaştıran arabası sarayın önünde durmuş. Cinderella balo salonunun büyük kapısından içeri girdiği anda tüm davetlilerin bakışları ona çevrilmiş. O kadar güzel ve zarif görünüyormuş ki. Üvey annesi ve üvey kız kardeşleri bile hayran hayran bu yabancı kıza baka kalmışlar. Tabii ki onu tanıyamamışlar. Bu sırada prens salonun merdivenlerinde görünmüş. Davetli genç kızların arasında Cinderella hemen fark ediliyormuş. Prens daha ilk görüşte aşık olmuş bu güzeller güzeli genç kıza. Meraklı bakışlar arasında merdivenlerden inmiş ve salonun ortasına doğru yürümüş. Üvey kız kardeşler çok heyecanlanmış çünkü prens kendilerine doğru geliyormuş.
Ay, bana doğru geliyor.
Hayır canım, bana doğru geliyor.
Fakat prens ikisinin de yanından geçmiş ve Cinderella'nın önünde durmuş.
Güzeller güzeli genç bayan, bu dansı bana lütfeder misiniz?
Cinderella başıyla nazikçe onaylamış. Prens ve Cinderella tüm diğer davetlilerin bakışları arasında dans etmeye başlamışlar. Cinderella kendini müziğin ve dansın büyüsüne o kadar kaptırmış ki sanki koca salonda yalnızca kendisi ve prens varmış. Bütün gece boyunca hiç durmadan dans etmişler. Tabii saatin nasıl geçtiğini anlayamamış Cinderella. Bir ara gözü salondaki büyük saate takılmış. Saat tam 12'yi göstermek üzereymiş. İşte Cinderella o anda perinin uyarısını hatırlamış.
Saat gece 12 olduğunda mutlaka evde olmalısın. Çünkü saat 12'de her şey eski haline dönecek.
Cinderella panikle prensin elini bırakıp koşmaya başlamış. Cinderella sarayın merdivenlerinden inerken ayakkabısının teki ayağından çıkmış fakat geri dönüp alacak vakti bile yokmuş. Biraz uzaklaştığında saat 12'yi vurmuş ve üzerindeki her şey eski haline dönmüş. Prens sarayın dışına çıktığında merdivenlerde parlayan cam ayakkabıyı fark etmiş.
Bu ayakkabının sahibini mutlaka bulun. Gerekirse ülkedeki tüm genç kızlara denetin ama mutlaka bulun.
Cinderella soluk soluğa eve gelmiş ve hemen tavan arasındaki odasına çıkmış. Prensle yaşadığı geceyi düşünmüş. Prense aşık olmuş ama bu umutsuz bir aşkmış.
Prensin onu bulması, bulsa bile onu bu halde tanıması imkansızmış. Prensin adamları tüm ülkedeki evleri tek tek dolaşarak ayakkabının sahibi genç kızı aramışlar. Ama ayakkabı hiçbir kızın ayağına olmuyormuş. Prensin adamları son olarak Cinderella'nın yaşadığı eve gelmişler. Cinderella kraliyet arabasını evin önünde görünce çok sevinmiş. Tam odadan çıkmak üzereyken üvey anne kapının önüne gelmiş.
Nereye gidiyorsun bakalım? Yoksa sen de mi denemek istiyorsun ayakkabıyı? <laughs>
Üvey anne alaycı kahkahalar atarak tavan arasının kapısını kilitlemiş.
Durun, yapmayın. Açın kapıyı lütfen.
Kendini bilmez kız. Koskoca prens senin gibi bir zavallıyı ne yapsın?
Adamlar önce büyük kıza ayakkabıyı denetmişler ama ayakkabı kızın ayağına çok küçük gelmiş.
Bakın nasıl tam da oturdu ayağıma, değil mi?
Sonra küçük kız kardeş denemiş ayakkabıyı ama tombul ayakları ayakkabıya girmemiş bile.
Bir de diğer ayağımı denesem.
İki kız kardeş ne dedilerse ne yaptılarsa olmamış. Cinderella ise odadan çıkmak için son çare pencereye koşmuş ama pencere çok yüksekmiş. Ağlamaya başlamış. Onun ağladığını gören fare dostları yanına gelmişler.
Üvey annem kapıyı üzerime kilitledi. Anahtar onda olmalı.
Farelerden biri kapının altından çıkıp aşağıya inmiş. Üvey anne prensin adamlarını yolcu ediyormuş kapıda.
Yarın tekrar gelin isterseniz. Bugün biraz yorgunlar. Ayakları şişmiş olmalı.
Fare üvey annenin eteğini atlamış, cebinden anahtarı kaptığı gibi yukarı koşmuş. Fare anahtarı kapının altından içeri atmış. Cinderella anahtarı görünce çok sevinmiş. Hemen kapıyı açıp aşağıya koşmuş.
Sen nasıl çıktın dışarı?
Durun lütfen, gitmeyin. Ayakkabıyı ben de denemek istiyorum.
Üvey anne ve iki kızı kahkahalarla gülmeye başlamışlar.
Susun lütfen. Prensimizin emri var. Ülkedeki bütün genç kızlar ayakkabıyı denemek zorunda.
Cinderella cam ayakkabıyı ayağına giydiği anda herkes şaşkınlıktan küçük dilini yutacakmış. Çünkü ayakkabı ayağına tam oturmuş.
Genç bayan, bu ayakkabının sahibi siz misiniz?
Cinderella başıyla onaylamış.
Bizimle saraya gelir misiniz?
Cinderella prensin adamlarıyla birlikte saraya gitmiş. Prensin karşısına çıkarmışlar. Prens kızın gözlerine baktığı anda dans ettiği kızın o olduğunu anlamış. Ellerini tutmuş.
Nihayet sizi buldum prensesim. Benimle evlenir misiniz?
Cinderella sevinç gözyaşları içinde kabul etmiş yakışıklı prensin teklifini. Evlenip bir ömür boyu mutlu yaşamışlar.